Evet, 3 Şubat 2026 Pazartesi günü emtia sınıfı yayından herkese merhabalar. Değerli dostlarım, Borsa Mikrofonu'nun emtia sınıfı yayınıyla, yani gümüş, altın, ons gümüş, ons altın, paladyum, platin, Brent petrol, bakır ve bakır ETF'i ve değerli metaller ETF'i yayınımızda karşınızdayız. Geniş bir perspektifli yayın yapıyoruz. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin, yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Evet, gelelim gümüş tarafına. Gümüş, ons gümüş tarafıyla başlıyoruz değerli dostlarım. 87 dolar civarında şu anda tutunmaya çalışıyor gümüş tarafı. 84 ve 70 aralığındaki kırmızı bölgeden destek bulacağını söylemiştik. Çünkü bu bölgenin tam ortasından da 50 günlük EMA'lar geçiyor. Ve bu 84'ün üzerine doğru atmalar gelirse tekrardan bir toparlanma, tekrardan bir tutunma en azından eğilimine girecektir. 70'in altı tehlikedir. 70'in altında gelebileceği bölgeler 200 günlük EMA'ların olmuş olduğu bölgeler olabilir dedik. Yani burası kaçmış? 54 bölgesi, 49 bölgesi ve 45 dolar bölgesi ki çıkışımızı yaptığımız bölge burası olarak gözüküyor. O yüzden bizim için burada önemli göstergeler var. 50 günlük EMA'ların olduğu aralık 84 ile 70 dolar aralığı. 200 günlük EMA'ların olduğu bölgede 54 ile 45'in olduğu bölge. Yani hem analizimiz hem de ortalamalarımız birbirini destekliyor. Pekala, şimdi buradaki mevzu o zaman hocam yukarı doğru gidersek nerelere doğru gideceğiz? Ben 95 dolar seviyesinde gümüşün 95 dolar seviyesinde bir dirençle karşılaşması halinde tekrardan bir dip testine doğru gelebileceğini düşünüyorum. Ama 95 dolar 16 sentin üzerinde üzerinde tutunmalar gerçekleşirse, atarsa ve tekrardan altına girmez ise 95 dolar 16 sentin üzerine atar tekrar altına girmez ise 110 tarafına doğru tekrardan gelebilir. Burada önemli şey tepe bölgeye gelirse, yani 120 hattına doğru tekrardan gelirse buradaki ons gümüş tarafında 120 dolar hattında bir ikili tepe formasyonu kurup aşağıdaki 70'e doğru bir kırılım verirse bu sefer sıkıntı olur. 49.55-45 bandına doğru sürebilirler. Buralar önemli bölgeler. Ne zaman 124'ü geçtik, tekrardan altına girmedik, o zaman tehlike geçti diyebilirim. Ama şu anda önümüzde dirençler var. 95, 110, 124. Bu bölgeler geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Bunları takip edeceğiz değerli dostlarım. Bu şu anda çok sert bir satıcı girdi piyasaya. Bayağı yani sert sattılar ki buralardan satış yiyeceğimizi artık söyledik. Çünkü ciddi kar alma bölgesiydi. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan altımızdaki üstümüzdeki rakamlara baktık. Gram gümüş tarafına gelirsek de 110 desteğimize çok net bir şekilde geldik. 110 desteğimize. Dolayısıyla da şu anda 110'un altına inmediğimiz sürece ki günlük bazda 50 günlük EMA'larımızın tam üstündeyiz ve çok milimetrik, bakın 110 tam milimetrik tepkiyi aldı. Dolayısıyla da şimdi buradan itibaren yukarıda 159-160 TL bölgesi mevcut. Buradaki 150-160 TL bölgesine gelebilecek miyiz? Burada vereceği tepkiyi görmemiz lazım. Şu anda gümüş tarafında şöyle 4 saatlik grafiği de alırsak yapının o kadar da güçlü olmadığını görüyorum. Dönüş yapısı burada verebilecek mi acaba? Buna bakıyorum ve o kadar da güçlü olmadığını görüyorum yapının. Ama ve lakin net olarak şuranın üzerinde 123'ün üzerine atmalar gelirse, yani saatlik bazda 50 saatlik EMA'ların ve 200 saatlik EMA'ların da üzerine atma gelirse ilk karşılaşacağımız direnç 159 bölgesinde olacaktır. Bu aradaki boşluk hattını gümüş gezebilir buralarda. Ama şu anda kısa zamansallıkta güç satıcıların elindedir. Bilginiz olsun. Dikkatli olmakta gram tarafında, gram gümüş tarafında dikkatli olmakta fayda görüyorum. Burayı da açalım bir bakalım gram gümüş tarafında. <clears throat> Evet. Şöyle yapalım. Bir de saatlik bazı açalım şöyle. Evet. Tamam. Aynen öyle.
Geri açalım burayı. 110 tarafını açtık. Evet. Evet, gram gümüş tarafı da aynı bu şekilde 50 saatlik EMA'ların şu anda altında, üzerine atmaya çalışıyor. Atmaya çalışıyor. 15 dakikalık grafiği de açalım birazcık. Şuradaki yapıyı bir analiz edelim. Daha kısa zamansallıklarda bizim buranın yukarısına atabilecek mi? Yani buradaki bir devam formasyonu kurmuş. Aynı size söylemiş olduğum gibi 123-124 seviyesinin üzerine atabilirse yola birazcık daha devam edebilir. Ama saatlik bazlarda baktığım zaman da birazcık zayıflık görüyorum. Şu bölge özellikle önemli bir bölgedir. Saatlik kısa zamansallıklarda bakıyorsanız, siz de takip ediyorsanız buradaki bölge önemli bir bölgedir. 145 ile 133 aralığındaki bölge kırılım hattıdır. Buranın geçilmesi halinde bakın zaten 200 haftalık şey, özür dilerim. Tabii 200 saatlik EMA'larımız da bu kırmızı bölgenin içinde. Bu bölgenin de geçilmesi halinde burada birazcık bir gelir şu hareketi yaparsa tekrardan yoluna izine devam edebilir diyoruz. Birazcık daha izleyip görme taraftarıyım. Evet, şimdi gelelim klasik sorumuza. Hocam sen buradan gümüş alır mısın? Ben buradan arkadaşlar şu anda gümüş maliyetlenmem. Elimde gümüş varsa zaten buradan karımı almışımdır. Aldım diye de size söyledim. Düşüşler gelmeden önce tam şu mumda dedim size. Tam bu mumda dedim. Dolayısıyla da şu anda çok o gümüş alma taraftarı değilim. Açıkçası mevzuya biraz daha ons tarafında bakıyorum. Birazcık daha bu bölgede ne olacağını bir görmem lazım. Yani burada ne olacağını bir görmem lazım. Birazcık daha izlemem lazım diyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim fikrim ve görüşümdür. Gelelim Darphane altın sertifikasına. Darphane altın sertifikası S1 tarafında ne dedik? 50 günlüklerin altına girersek problem tekrardan yaşarız dedik. Tekrar girdik. Dolayısıyla da 77'nin üzerinde tekrardan tutunmak isteyeceğiz. 77'nin üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek ve tekrardan 50 günlüklerin 85-86'nın üzerine atabilirsek eyvallah. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Gap boşlukları çok fazla. Kademe boşlukları çok fazla. Alıcı satıcı rakamları birbirini karşılamıyor. Buradaki konsolidasyon ve emir sistemi çökmüş durumda. Çökmüş durumda. O yüzden 77'nin altında S1 sıkıntıdır. Söyleyeyim, 69'a gelebilir. 69 bandı tutmazsa 64, o da trendin kaybedilmesi ve 200 günlüklerin de yavaş yavaş içine girilmesi anlamına gelir. Tehlike sinyalidir. Dolayısıyla da birazcık daha dikkatli olunması gerekiyor değerli dostlarım. Burada bir tur daha şöyle yaparsa burada bir düşüş formasyonuyla tekrardan gelebilir. O yüzden diyorum ki 77'nin altı sıkıntı olabilir. Ben buradan altın S1 falan almam. Çünkü altının onsuna bakacağız şimdi. Altının onsu tarafında da birazcık sallanmalar devam ediyor. Şimdi altının onsu tarafına geldiğimizde 50 günlük EMA'larımızdan tepkimizi aldık. İlk düşebileceğimiz yer 4557, 4279 attı demiştik. Buralara kadar geldik. Buradan tepkiyi aldık. Benim için önemli olan 5981, yani bu yeşil kutunun üstü ve 5421 bölgesinin çok ciddi satıcı kitlesi olduğunu ve buralardan satış yiyebileceğimizi söylediğimiz andan itibaren satışımızı yedik. Şimdi burada bir dağıtım şeması oluşturmak amacıyla, tekrar pumplanmak amacıyla 5400 bölgesine doğru bir hareket çekebilir. Buranın içerisinde yapacağı hareketleri dikkatlice izliyorum. 5400'ün üzerinde 6000 bölgesi mevcuttur. 5400'ün üzerinde kapanışlar, bak nasıl kapanışlar, günlük ve haftalık kapanışlar görmeye başlarsak 6000 bölgesine doğru tekrardan bir ziyaret, bir test yapabilir. Ama 6000 bölgesi inanılmaz tehlikeli bir bölgedir. Söyleyeyim. Hatta tam 6000'e de falan da denk gelmiyor sanırım. Şöyle 5980'e falan denk geliyor ama işte pimdir, şudur budur. 6000 bölgesi görülebilir. Ama buralarda artık altında gücün bittiği dağıtım şemalarının, dağıtım şeması nedir yani? Dağıtım şeması şudur. Kurumsalların artık yavaş yavaş malı küçük yatırımcıya kitlediği yer olabilir diyorum. Benim fikrim bu. Benim analizim bu. 6000'e kadar da bir pumplayabilirler. Pumplayabilirler. Hemen geleceksin, ne yapacaksın? Buradaki neye bakacaksın? Günlük bazda, haftalık bazdaki hacimlere ve RSI uyumsuzluklarına bakacaksın. Tam da şu anda böyle bir pumplama 5400, 5500, 5600, 6000 hattına doğru tekrar bir tepe yaptırıp piyasaya aha gidiyoruz havası veya da buraya kadar burada ikili tepeleri kurup sıkıntı çıkarabilirler. O yüzden sözün özü spot altın tarafında 5400 ve 5985, yani 6000 dolar bandı onsta tehlikeli olmaya devam ediyor. Geldik gram altın tarafına. Gram altın tarafında 7789 görüldü. Şimdi burada da yine 6620 desteği çalıştı. 200 günlük EMA devreye girdi. 7000 TL şu an üstümüzdeki direnç. Geçebilirsek 7180 TL üstümüzdeki direnç. Orayı da geçebilirsek 7789 tepesine tekrardan buralara kadar gelebilecek mi? Ve burada bir ikili tepe formasyonu oluşturabilecek mi? Bunlara bakacağız.
Şu anda gram altın tarafı da artık tehlike arz ediyor. Ons bacağından dolayı ve bütün hedeflerin görüldüğünü arz ederim diyorum. Esas soruma geliyorum. Ben gram altın şahsım olarak alır mıyım buralardan? Hayır, buralardan gram altın almam. Elimde varsa burada zaten satacağımı söylemiştim. Tam 7789'a değdiğinde satıyorum dedim size. Ve ondan sonra çattılar aşağıya. Dolayısıyla da gram altın elimde varsa kar aldım çok ciddi miktarda. Elimdeki olan gram altında tutuyorum. %20-30 civarında gümüş ve altınım var. %70-80 tepeden verdim. Bunun videolarını da yaptım size. Shortslarını izleyebilirsiniz. Elimde hiç gram altın yok hocam. Buradan sen alır mısın? Senin elinde hiç gram altın yok. Buradan alır mısın? Evet, yatırım tavsiyesi değil biliyorum diyorsan ben buralardan tekrardan gram altın maliyetlenmem. Piyasayı bir görmek istiyorum. Hedef bölgelerim geçildi mi? Yani hedef bölgeler geldi. Yeni bir şey oluşturulması gerekiyor artık. Değil mi? Yani siz burada günlükten gidip de bakarsanız sıkıntı yaşarsınız. O yüzden ne yapıyoruz biz? Aylık grafikten bakıyoruz. Bak buradaki yükselişin geri çekilmesi can yakabilir. Can yakabilir. O yüzden ben dikkatli olarak piyasayı izlemekten yanayım. Gümüş ve altın tarafında da dikkatli olarak izliyorum. Al bu altın kardeşim, bir şey olmaz. Altın bu, her zaman değerlenir. Ya arkadaşlar, bu sizin fikriniz, bu sizin görüşünüz. Saygı duyuyorum ama ben hiçbir malı, borsacıyım çünkü. 20 yıldır hiçbir malı tepeden almadım kardeşim. Altın da olsa tepeden almadım. Burası tepe benim için. Sizin için olmayabilir, ben karışmıyorum. Uzun vadeli bir yatırım bile düşünsem bir malı tepeden almadım. Gelelim yatırım tavsiyesi olmadan altın tarafında anlattım. Paladyumda ne dedik ve ne oldu? Paladyumda reteste geldik. Buradaki yükselişler sadece retest arkadaşım, çakabilirler, dikkat et dedik. Ve şuradaki trend kırılmıştı çünkü. Ve ne dedik? Bu arkadaşa buradan çakabilirler, dikkat et dedik ve onu da indirdiler. O da tam şu anda nereye kadar düşüş gösteriyordu? Açıkçası şu bölgeye kadar gösteriyordu. 1700 dolar bölgesine kadar. Ve 1700 dolar bölgesine de geldik paladyum tarafında. Şimdi buranın altına inecek mi, inmeyecek mi? Birazcık bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Retest hattında gördüğümüze göre şuradaki 1700'ü artık geriye çekiyoruz. Geriye çekiyoruz. Neden geriye çekiyoruz? Çünkü şuradaki bölgenin kaybedilip kaybedilmeyeceğini artık bizim için önemli bölge artık şurası.
Tamam mı? Neden burası? Çünkü burada bir ikili tepe formasyonu mevcuttur. Burada tepeler yukarı giderken RSI tepeleri dibe geliyor. 1500 doların altına girmeler gelirse bizi tekrar bu hatta kadar çekerler. Hatta uzatabilirler de biraz da ve benim size daha önce bahsetmiş olduğum beklediğim kırmızı bölgeye kadar geliriz. Yani 1000 dolar, 1200 dolar, 1300 dolar bölgelerine doğru geliriz ki burası bir dip bölgedir, kırmızı hat ve bura böyle gelip bir adım eve formasyonu tekrardan kurmak isteyebilir demiştim. Bakalım buralara gelecek mi? Soru: hocam sen paladyumu bu noktadan alır mısın? Hayır. Benim paladyum almayı beklediğim nokta 1100, 1200, 1300, hatta belki 900, 1000 kasamı kullanarak kırmızı bölgenin biraz üzeri biraz altı buraları denemek isterim. Açıkçası buralar benim için trendin kırıldığı, retestin yapıldığı, düşüşün tekrar başlayabileceği ciddi bölgeler olarak gözüküyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim fikrim. Platin tarafında ne dedik? Bak dedim, burayı geçiyoruz. Evet, güzel. Şöyle günlük formasyonu açalım. Buraya geçiyoruz. Evet, güzel. Tamam. Şimdi buranın %50'sini gidecek bu adam. Sonra devam ederse kalan %50'si 3169 hattına doğru gideceğiz. Ama ilk %50'den sonra dedim ki bak buranın altına 2460'ın altına inmediği sürece tutundu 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 küt. Dolayısıyla da 2460'ın altında ve bu bölgenin testereleyebileceğini inerse 2460 altına bir testere yapısı yapabileceğini söylemiştim. Şimdi buradaki mevzu da birazcık sıkıntılı tabii. Görüntü artık bizim için hoş değil. Tekrardan gelip burada şu hareketi yaparsa bu kardeşimiz platin tarafında bir obo görüntüsüyle birlikte tekrardan 1300-1500 hattına doğru bizi çekebilirler. Ama ve lakin 2060 doların altına inmediğimiz sürece, özür dilerim, bir sıkıntı yok. 2280, 2460 ve 2530 dolar seviyeleri direnç bölgelerimiz. Buranın üzerine tekrardan atabilecek miyiz? Bunu göreceğiz. Ama platin tarafında yapı sıkıntılı görüyorum değerli dostum. Uyumsuzlukların olduğunu söylemiştim. Yapıyı problemli ve sıkıntılı görüyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Platin tarafında buradan platin alır mıyım? Kesinlikle hayır. Buradan platin ben almam. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim fikrimdir. Geldik Brent petrol tarafına. Evet. Brent petrol tarafına geldik. Kapansana yavrucuğum. Niye kapanmıyorsun? Evet. Brent petrol tarafında da 60 dolar 77 sentin burada bir kale olduğunu. Ne yapıyorsun kardeşim?
Evet, bazen sapıtıyor. Şunu bir kilitleyelim. 60 dolar 77 sentin burada bir kale olduğunu Brent Petrol Ukoil tarafında ve buranın altına inilmediği sürece de yapının burada bir W formasyonu çalıştırabileceğini söylemiştik. Tamam, güzel. Peki hocam şimdi ne olacak bu saatten sonra? Bu kardeşimiz tekrardan 80 dolar 30 sent hattına gelebilir mi? Gelemez mi? Üzerinde şu anda EMA'lar var. Bir 50 haftalık EMA'ların üzerine attı, geri çekildi. Dolayısıyla 200 haftalık EMA, 200 haftalık SMA'larımız burada aktif. Ben burada o yüzden baktığım tek nokta 83.30'un üzerinde kapanışlar alabiliyor muyum, alamıyor muyum? 83.30 üzerinde durabilecek miyim, duramayacak mıyım? Arkadaş şu anda buradaki hattın tam ortasında. Dolayısıyla da 60 dolar 77 sentin üzerinde kaldığım sürece veya düz hesap yapalım, 60 doların üzerinde kaldığım sürece Brent petrolü coil tarafında bir problem yok. 60 doların altında düşüş devam eder. Şuradaki dönüş yapısı çalışacak mı çalışmayacak mı merakla bekliyoruz. 83.30'un üzerinde yapı tepeye doğru fırlamaya devam edebilir dedik. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bakır tarafında 6 dolar 42 sentten kafaya yedik. Zaten hedefimiz de buraydı bizim. 6 dolar 42 sentti. Dolayısıyla da 6 dolar 42 sent nereden geliyor? Buradaki yapıdan geliyor. Ortalamaları kapatalım. Bunu daha önce de göstermiştim size. Şimdi de gösteriyorum. Buradaki yapı, buradaki yapı, burası da fake'imiz. Tertemiz. Buradaki yapılar geldi. Bir kademe, bir kademe. Peki şimdi ne olacak hocam? Şimdi 5.69'a kadar geri çekileceğiz dedim. Geldik mi bir bakalım. Aa, gelmişiz 5.69. İlginç. Böyle söylediğimiz şeyler olunca ilgincime geliyor maşallah. 5.69'un böyle üzerinden tekrardan burada tutunmaya devam ediyoruz. Eğer ki 6.42 bölgesinin üzerinde haftalık kapanış yaparsak 7.22. Yani şuradaki fake alanını tamamlamaya geleceğiz. Hocam peki 5.69 altına inersek? O zaman 5.69 altına inersen ve tekrar üzerine atamazsan 5.05 4.72 bandına doğru gerilersin. 5.05 tutarsa tutar, tutmazsa 4.72 son kale. Son kale. Dolayısıyla da bakır tarafının selayeti için 5.69 üzerinde kalması önemli bence. Tekrar 6.42 denemesi yapabilir mi? Yapabilir. Dolayısıyla 5.69 destek, 6.42 direnç, 6.42 üzerinde haftalık kapanış gelirse 7 dolar seviyesine, 7 dolar 15 sent seviyesine doğru yol alır gider. Bu arkadaşımız buradan mal alır mıyım ben? Buradan mal almayı düşünmem. 5.05 bölgesine doğru bir gerileme yaparsa o zaman tekrardan bakarım. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, şimdi gelelim Şuradaki bizim bir deneyimiz vardı. BlackRock'ın ETF'i vardı. Bu arkadaş da 55 dolar 96 centten satışı yiyeceğini söylemiştik. Yani bunu hatta bize canlı yayında hocam buradan alayım mı şuralardaydı. Dedim gerek yok, buradan vuracaklar zaten. Hani boşu boşuna bir daha zarara girme. Dolayısıyla da bu arkadaş da geriliyor. 48, 46, 44. Bu arkadaşın da destek bölgeleri buralar. Buralara geldiğinde tekrardan bakacağım mevzusuna dedim. Evet değerli dostlarım, bu yayındaki videodaki analizlerimin, yorumlarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yayınlarımızı beğenin, yayınlarımızı hype'larsanız sevinirim, beğenirseniz sevinirim. Katıl Analiz Kulübümüz açıldı. Artık oranın yayınlarını şimdi anket yapacağım. Zoom üzerinden yapacağım. Öyle düşünüyorum. Tabii üyelerimize de şimdi bir soralım. Belki onlar uygun görmeyebilir. Ondan sonra haftanın 2 günü katıl yayını yapıyorum. Canlı yayın. Aynı zamanda da Katıl Analiz Kulübü'ne gün içerisinde görmüş olduğum fırsatları hafta açılış ve kapanışları hakkındaki videolarla desteklerimizi sağlıyoruz yatırım tavsiyesi olmadan. Dolayısıyla da Katıl Analiz tarafına, Analiz Kulübü tarafına üye olmak isterseniz rakamlarımızı da uygun tuttuk. Bekleriz. Dolayısıyla da benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.